İlge,
Efendim?
Ben komik kızlardan hoşlanıyorum da sen nasıl erkeklerden hoşlanıyorsun?
Ben gavat erkeklerden hoşlanıyorum.
Sende bir gavat tipi var lan.
Ne oldu? Ne oldu, ne oldu?
Ben senin için gavat bile olurum ya.
Videoda izle.
Öpüşmek istersen uçağa atlar gelirim yani direkt.
Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun.
Peki öpüşmek ister misin?
Selamlar millet, fortbrothers kanalına hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomda e-girl ve kardeşimle birlikte iki kız sesiyle troll yapacağız. Umarım güzel video olur. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu videoları çok seviyorsunuz. Tek yapmanız gereken like atmak, yorum atmak. Haberiniz olsun. Bugün yanımızda e, e-girl'ımız İlge var. İlge hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum.
Seni bayağı sevdiler biliyorsun.
Evet.
Gençler İlge'ye kaç tane Discord'dan invite gelmiş. Arkadaşlık isteği yapmayın aga, yapmayın bak.
Beyefendi kavat mısınız?
Yazdığı mesajları falan gösterdi, yapmayın. Şimdi gireceğiz. Kreatifte bakalım bizim Discord'da veya başka Discord'da adam arayacağız. Bulup odalara gireceğiz. Trollemeye başlayacağız. Şimdi başlayalım.
Ee, Selamünaleyküm.
Ya çok şanslısın be.
Ee, arkadaş
Selam.
Ah.
Merhaba.
Şey, Creative mi oynuyorsunuz?
Efendim?
Creative'de misiniz?
Aynen.
Yer var mı?
Bir dakika ben şu an şoktayım.
Ee, arkadaşlarımla, arkadaşımla ben de gelebilir miyiz?
Buyurun tabii ki.
Ee, tamam.
Tabii ki de.
Sizin ikinizi atın geliyoruz. Hello, biz geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Aynı anda vurmayın ya. Çaldım onu.
Ne?
Oha çok iyiler.
Kolaydınız be, kolaydınız.
Easy.
Biraz kudurtalım. Bu video efsane olacak. Bu video mükemmel olacak gençler.
Helal olsun. Sezon iki misin?
Sezon iki misin diyor. Ne diyeyim?
Evet.
Evet.
Bal sen oraya basa tut.
İsimleriniz neydi?
Ee, benim Cansu.
İlge benim.
Evet.
Oha.
iki yüzdü değil mi bu?
Çok iyi oynuyorsun ya.
Gençler edit tuşunda sıkıntı var. Haberiniz olsun, edit yapamıyorum. Yaşlar kaç falan desene.
Ee, yaşınız kaç?
Benimki on altı.
Benim de.
Yeter ama hep böyle diyeyim, ne olacak gençler?
Daha iki tane aldık, üçüncü de öyle değil.
Hayır, dede.
Cansu sen çok güzel oynuyorsun ya.
Teşekkür ederim. Senin kadar olmasa da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sen bana kazma mı atacaksın? Oy. Aga be.
İlgeciğim gel de şimdi seni öldüreyim de dede de.
Abi yani nasıl olabiliyor bu?
İlgicim gel seni
Geliyorum.
Melih nasıl oynuyor bunlar ya?
İlgi iki yüz attım hayatımda.
Dalga mı geçiyorlar bunlar?
Tüh yüz seksen yedim ya.
İlgi iki yüz attım bebeğim.
Ben böyle oyuncu görmedim ya.
Sezonda başladınız.
Harbi kaçıncı sezon?
İkinci sezon dedim
Ben
Başladığınız sezon.
ya.
beş.
Seninki bir mi?
Ben iki.
Ha, iki.
Aa, maşallah ya.
Ben beş.
Oy maşallah.
Ama biraz
Ay maşallah. Ay.
fazla easy yani. Ben fazla zevk alamıyorum böyle oyunlardan.
Oh. Abi o eğim ne?
Oha bir canım kaldı.
Birazcık taradım, kusura bakmayın.
Gençler edit tuşuna sıkıntı var, edit yapmıyor ya.
Abi ya o yok
Gerek var mı?
Gerek yok editte ki.
öldüremiyorum.
Aa, giriyor içeriye.
Ne?
Aa, iki kız olarak kesiyoruz.
Öldüremiyorum. Şaka gibi.
Bir şey söyleyeceğim. Neyse.
Yine mi biz kaldık Cansu?
Evet. Hadi gel öldüreyim seni.
Bu arada e, Instagram'ınız var mı?
Var benim.
Instagram'ınız var mı?
Instagram'ınız var mı mı diyor. Var var de.
Ya maç sonu atabilir misiniz?
Ve de ki benim Cansu Cansu Ekin
Evet.
Neden?
yirmi yedi de.
Bekle, şöyle bir şart koyacağım.
Ay.
Ya
Ee, benim var ama
Öyle tanışma amaçlı ya yani.
aynen.
e, bir şartım var. E, iki el kazanman gerekiyor.
Ne diyor ne diyor?
İki el kazanmam mı gerekiyor?
Tanışma amaçlı Instagram mı?
İki el kazanman gerekiyor dedim. İki el kazan.
Tamam deneriz.
O iki eli havada karada alırım.
Ama e, bir şey söyleyeceğim.
Aa vuramıyorum. Çok güzel oynuyor.
Siz siz team mi yapıyorsunuz?
Acaba acaba sen
Ama olmaz ki böyle. Takım
gerçekte de güzel misin böyle oynuyorsun da gel.
fakat yaptığınız hiç hoş değil. Takım yapıyorsunuz. Ayıp.
Yo takım yapmadım ben.
E, temin iki kişi bana saldırdınız.
İyi vurdun.
Cansu biz de takım olalım.
Melih helal.
Bu ne ya?
Bu bir, bu bir.
Valla İlgecim biz de takım alalım. Olmaz böyle şey.
Ee, siz nerede oturuyorsunuz?
Nerede oturuyorsunuz?
Aynen.
İ- e, İzmir.
E, ben İzmir'de oturuyorum.
Ner İzmir mi?
İzmir mi?
Melih?
Ben İstanbul'da.
Melih İzmir'de oturuyor. Ben de İstanbul'da oturuyorum abi. Şansa bak. Melih.
Ben ben de İzmir'de oturuyorum.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun.
Neresinden?
Ne diyor?
Neresinden diyor.
Buca'da Buca.
Ay çok pardon, seni görmedim Cansucuğum.
E, Buca'da. Ama ya olmaz böyle. Herkes
İki oldu bu bu arada. İki oldu.
Ay ikiniz de alıyorsunuz ama bu ne?
Maç sonu alırım Instagram'ını.
iyi veririm.
Benim biraz pingim çıktı da.
Ne diyor?
Maç sonu alırım Instagram'ı diyor.
İlge sen de bana verirsin değil mi? Ee, size bir soru sorabilir miyim?
Ee, evet dinliyorum.
Ee,
Ay ama iki kişi de alıyorsunuz.
hiç sevgilin oldu mu?
Böyle olmaz ya.
Ee, hiç sevgilim olmadı fakat ilginin bedelini ödeyeceksiniz. Hayır.
Oo.
Cansu biz de team yapalım. Böyle olmaz.
Ben de birinciyi aldım bak. İkinci de Instagram'ı alırım.
Cansu team yapalım dedi İlge.
Cansu İzmir'in neresindesin?
Tamam. Tamam.
İzmir'in neresindesin? Buca dedim ya.
Buca.
Açık adres vereyim istersen.
Ee, hiç öpüştün mü?
Hiç öpüştün mü dedi.
Hiç gene mi aynı?
Çok şey sorulara giriyorsunuz ama daha yeni tanıştık.
Oğlum bu Türkiye'de ne öpüşme sevdasıymış. Herkes hiç öpüştün mü diye soruyor gençler ya.
Ha, bence hızlı ilerlemek daha güzel.
Oo.
Tamam de ki e, öpüştüm de öpüştüm de sen hiç öpüştün mü de.
Abi yani <clears throat> nasıl böyle oynayabiliyorsun?
Ya,
Hadi.
Ee, ben öpüştüm daha doğrusu. Doğru söyleyeyim. Öpüştüm.
Sen de hiç öpüştün mü de.
Sen hiç öpüştün mü?
e,
Şey desin
ben öpüşmedim
Tecrübe
gençler, peki öpüşmek
ama
var yani.
ister misin de. Peki,
e, yani
Ne?
peki öpüşmek ister misin de.
sen öpüşmek istersen uçağa atlar gelirim yani direkt.
Peki öpüşmek ister misin?
Çok isterim. Yani uçak biletini bile kendim alırım yani. Gelirim hemen yanına.
Ne diyor?
Uçak biletini kendim alırım diyor.
Bu ne ya böyle? Ayıp değil mi biraz?
Uçak bileti mi?
Abi.
Cansu bunlar <laughs> biraz hızlı çıktı.
Bunlar biraz biz sadece oyun oynamaya gelmiştik aslında da. Siz biraz şey yaptınız.
Evet. Yanlışlıkla Esra Erol'a katılmışız.
<laughs>
Siz bayağı iyi Oo.
İyi oynadığınız kadar da komiksiniz.
Siz bayağı iyi oynuyorsunuz bu kadar.
Abi.
Cansu,
Efendim.
e, acaba bu son round ben seni iki kere öldürdüm yani. Instagram'ını alabilir miyim?
Ama ben öyle demedim. İki kere kazanırsan dedim. Sen iki kere kazandın mı?
Ne, ne şey de. Benim de Instagram'ımda da çok sapık fotoğraf.
Ee, ben iki kere kazandım mı?
Benim Instagram'ım biraz açık fotoğraflarım vardı.
Yok kazanmadım.
Ee, benim Instagram'ımda biraz açık fotoğraflar var.
Şansa bala alıyorsunuz ya. Çöpsünüz.
Sana veremem, kusura bakma de.
Sana veremem, kusura bakma.
Neden? Benim neyim eksik?
Açık fotoğraflarım var dedim ya.
Biz erkek değil miyiz?
Evet gençler, videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir ve güzel bir video olmuştur.